Merhaba arkadaşlar. İnternetten bir tane dijital termostat aldım, ucuz. Bununla sokak kedileri için yapmayı planladığım ısıtıcının sıcaklığını kontrol edeceğim. Öncelikle bu dijital termostatın ayarlarının nasıl yapıldığından bahsetmek istiyorum. Sokak kedileri için yapacağım ısıtma sistemini ise bir sonraki videoya bırakacağım. Şimdi isterseniz beraberce dijital termostatı bir tanıyalım. Bakalım ne tür özellikleri var, nasıl kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar videoyu ben bölümlere ayırdım. Bu videonun altındaki video ilerleme çubuğu üzerinde ilgili yere tıklayarak ihtiyacınız olan bölüme doğrudan geçiş yapabilirsiniz. Önce bunu söyleyeyim size. Bu gördüğünüz arkadaşlar w1209 dijital bir termostat. 12 voltla çalışıyor. Herhangi bir 12 volt üreten DC adaptörünüz varsa onun eksisini PCB Klemens'in şurada gördüğünüz, bakın şunu göstereyim, GND yazan yerine artısını da Klemens'in artı 12 volt yazan ikinci bölümüne bağlamanız yeterli olur. Bu termostatın dokümanında yaklaşık olarak 50-60 mA civarında akım çektiği söyleniyor çalışması için. Dolayısıyla adaptörünüzün de buna uygun olması gerekiyor. Termostatın sensörü arkadaşlar 30 santimetrelik bir kablo ile karta bağlanıyor. Bu termostatımızın sensörü şu. Dilerseniz bu kabloyu uzatabilirsiniz ama bence yani 50 santimetreyi geçmese iyi olur. Çünkü kablo uzun olursa ölçüm hassasiyetinde bozulma olabilir. Şimdi bu kartın üzerinde 20 amperlik bir tane röle var. Şu gördüğünüz siyah şey röle. Her ne kadar üzerinde 20 amper dese de yani yüksek akımlarda röle ısınabilir, zarar görebilir. Yani 4-5 amperi geçmeyin derim yani. Peki ne işe yarıyor bu röle? Yani yapısı itibariyle küçük akımlarla büyük akımları kontrol etmeye yarıyor. K0 ve K1 uçları rölenin bağlı olduğu uçlar. Yani bu uçlar kontrol etmek istediğiniz elektrik devresine seri olarak bağlanmalı. Tamam. İki şekilde çalışıyor burası. Ya normalde açık anahtar gibi çalışır veya normalde kapalı anahtar gibi çalışır. Hangi şekilde çalışması gerektiğini biz termostata söyleyebiliyoruz. Yani onu programlayabiliyoruz. Mesela diyelim ki normalde kapalı olsun istedik. Anahtar kapalı olduğu için seri devrede elektrik devresini tamamlayacağından bağlı olan mesela ısıtıcı varsa çalışacak. Yani ampul varsa da yanacaktır normal şartlar altında. Peki ne zamana kadar bu devam edecek? Şimdi bu termostat olduğundan dolayı ortamın sıcaklık değeri termostatla ayarladığımız değere geldiğinde şart sağlandığı için devre açılacak ve eğer işte ısıtıcımız varsa devreden çıkacaktır.
Şimdi isterseniz tek tek bu ayarların nasıl yapılacağına bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 1, 2, 3 tane switch'imiz var. Kontrol işlemine başlamadan önce dokümanında diyor ki artı ve eksi uçlarına birlikte basarsanız diyor bu termostatı resetlersiniz diyor. Fakat benimki tuhaf çalışıyor. Neden bilmiyorum. Belki yani yazılımdan kaynaklanıyor olabilir. Mesela artıya ben 1 saniye basarsam sistem resetlenmiş oluyor. Bak şöyle bastım. Hop resetlendi. 888 yazdı. Resetlendi. Fabrika ayarlarına geri döndürmüş olduk. Hani sizde eğer bu şekilde çalışmazsa artı ve eksiye birlikte basmanız faydalı olacaktır. Şimdi nereden başlayalım? Bunun kontrol edilebildiği, yönetilebildiği 7 tane seçeneği var. P0'dan P6'ya kadar. Bu modülün eski versiyonlarında bu rakamlar farklıydı. Mesela P1'den P8'e kadar gidiyordu. Bunda ise P0'dan P6'ya kadar gidiyor. Şu K0 ve K1 uçlarının normalde açık anahtar şeklinde mi çalışacak yoksa normalde kapalı anahtar şeklinde mi çalışacak? Bunun nasıl ayarlanabileceğine bakalım. Bu ayarı arkadaşlar P0 seçeneğine girerek yapıyoruz. Bunun için set yazan yere dokümanında 5 saniye kadar basılı tutun diyor. Yine dediğim gibi benim bu kartımda 1 saniyeden fazla basılı tutunca doğrudan seçenek bölümüne geçiyor. Bastım. P0'a geçtim. Şimdi P0'ın seçeneğine geldiğinde, şimdi tekrar hemen çabucak geri geldi. Bastım. P0'ın seçeneğine tekrar bastığım zaman burada C yazıyor arkadaşlar. Bu C, bakın şöyle geçtim. C artıya basmak suretiyle H'ye dönüyor veya C'ye dönüyor. Tamam mı? C cool demek, H de heat demek, sıcaklık demek. Eğer siz bunu H'ye getirirseniz normalde kapalı anahtara dönüşür bu. C'de tutmaya devam edersiniz normalde açık anahtara dönüşür. Bununla şöyle bir örnek yapalım. Belirtilen sıcaklık değerine gelene kadar ısıtıcıyı çalıştırsın. Yani normalde K0, K1 uçları bağlı olsun. Bunun için P0'daki değeri H yapmamız lazım. Şimdi sete bastık. P0'a geldi. Burayı H'ye dönüştürdük, bıraktık. Otomatik olarak şu anda K0, K1 uçları bağlı oldu. Şimdi bu K0 ve K1 uçlarının normalde kapalı hale dönüştüğünü biz şuradaki LED ile de anlayabiliyoruz.
Yani bu led yanıyorsa K0 K1 bağlantısı kurulmuş demektir. Ne zamana kadar pekala bu devam edecek? Ayarladığım sıcaklık değerine ulaşana kadar. Şimdi şu anda 22.7 gösteriyor. Peki ayarlanan sıcaklık değerinin ne olduğunu nasıl öğreneceğim? Set yazan yere sadece bir kere basıyorum. 28 dereceye ayarlanmış. İsterseniz bunu 28'den 25'e filan bir düşürelim. Tamam mı? Set'e bastım ve buradan mesela 25 şöyle hatta 24 yaptım, bıraktım. Benim vücut sıcaklığım 36 derece olduğu için yaklaşık olarak ben 24 dereceye ulaştırabilirim bunu. Basıyorum şöyle. Evet, artmaya başladı. 24 dereceye geldi. Bakın kapandı. Olması gereken ya da beklentimiz şu olmalı. 24 dereceye indiğinde tekrar çalışsın olmalı. Bakalım öyle mi olacak? Şimdi şöyle elimdeki kağıtla biraz serinletiyorum ki sıcaklığı düşsün. Evet, düşmeye başladı. Ama bakın 24 dereceye düştüğünde devre çalışmadı. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bu P0'ın haricinde bir başka ayarda tekrar eski konumuna gelebilmesi için ara limit değeri veriliyor buna. Şimdi ilk kurulum aşamasında bu değer 2 derecedir. Tamam mı? Yani aslında 22 dereceye düştüğünde bu çalışacak. Biz bu sıcaklık değerini değiştirebiliriz. Peki neden böyle bir şey koymuşlar? 24.1 oldu, 23.9 oldu. Tık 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 sürekli aç kapa aç kapa yapacaktır. Bu da rölenin ömrünü kısaltır. Bu yüzden en azından 0.5 derece gibi bir fark olmasında fayda var. Ama buradaki gibi mesela 2 derece oldukça yüksek bir rakam. Nereden yapıyoruz bu ayarı? Şöyle basılı tutuyorum arkadaşlar. P1'e geçiyorum. Tekrar sete basıyorum. Bakın 2 demiş. Bunu düşürüyorum. Mesela işte ne yapalım? 0.4 dedim. Tamam mı? 24 dereceye ayarlamıştım ya. 24 dereceden 0.4 derece daha aşağıya düştüğünde sistem tekrar çalışmaya başlayacak. Temel ayarlamaları gördük. Aslında ilk başta yapmamız gerekli olan bir işlem var. O da kalibrasyonun yapılması. Şimdi kalibrasyon yapabilmeniz için güvenilir elinizde bir başka termometreye ihtiyacınız var. Benim elimde bir tane var. Ben şimdi onların ikisinin yan yana NTC'lerini koyacağım ve kalibrasyon yapacağım. Şöyle yapalım. Şunu şöyle biraz çekelim yan tarafa doğru.
Şu da benim diğer derecem. Şöyle yan yana getirdim bunu. Bakın bunun probu şurada. Şöyle biraz daha getireyim. Gözüksün iyice. Evet. Şimdi bunun probunu alıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle şunun yanına getirdim. Şurada dursun. Yaklaşık olarak. Tamam mı? Mesela bakın bu sağ taraftaki 21.3 gösterirken sol taraftaki de 22.9 gösteriyor. İyi bir sonuç elde edebilmek için bu iki NTC'nin birbirine yakın pozisyonda bir miktar durmasında fayda var arkadaşlar. Evet, ikisi de havada ve değmiyorlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar yukarıdan böyle değiyor gibi gözüküyor ama bunların şimdi ikisi havada ve değmiyorlar şu anda birbirlerine. Zaten değmemeleri gerekiyor. Biri 22 gösteriyor, birisi 24.3. Sete basıyorum arkadaşlar. P4'e geçiyorum. Tekrar set yapıyorum. Bunu azaltıyorum. Ne kadar azaltıyorum? 1.2. Şöyle 1.2'ye düşürdüm. Bakalım ne oldu? Evet, 21.6 her ikisi de. Tamam mı? Yani bu şekilde aşağı yukarı 0.1 derece ya da 0.2 derecelik bir düzenleme yapabilirsiniz. Kalibrasyonu da yapmış olduk. Şimdi şunu ayıralım artık. Arkadaşlar P2 ve P3 ayarlayabileceğiniz maksimum ve minimum sıcaklık sınırlarıdır. Diyelim ki biraz önce ben 24 dereceye ayarladım ya, 40 derecede sınırlandırdım. Bu şu demek oluyor. Hiçbir zaman 40 derecenin üzerine çıkmasın. Maksimum 40 olsun dediğiniz zaman P2'yi 40 yapmalısınız. P2'ye geçeceksiniz. Tekrar set yapıyorum. Oo, 120 derece çok yüksek bu. Bunu takır takır düşüreceksiniz. P3 de bunun tam tersi. Minimum sıcaklık ne kadar olacak? Yani kontrol tamamen sizde olduğunda P2 ve P3 ile bir işiniz olmaz. Tamam. P5'i de göstereyim arkadaşlar. P5 bir zamanlayıcı. Tamam mı? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu zamanlayıcı. Şu anda sıfıra ayarlı. Diyelim ki 24 dereceye ayarladınız ve 23 dereceye indiğinde de tekrar çalışsın istiyorsunuz. Gecikme vermezseniz 23 dereceye geldiğinde tekrar çalışır. Ama gecikme verirseniz, mesela 10 dakika gecikme verdiniz. 23 dereceye geldikten sonra sıcaklık artsın ya da azalsın fark etmez.
10 dakika bekleyecektir. 10 dakika sonra devreye girecektir. Bir kuluçka makinesi falan yapıyorsanız gerekli olan bir şey değil. Ama mesela benim durumumda ben kediler için bir ısıtıcı yapacağım. Ben bu gecikmeyi kullanabilirim. Tamam mı? Yani ortamdaki durumunuza göre, setup'ınıza göre bir bekleme ihtiyacı olabilir. En son P6 kaldı. Arkadaşlar P6, P0, P1, P2, P3, P4, P5, P6. Evet, P6 set edildiğinde normalde off. Bunu biz on yapabiliyoruz. Yani bu cep telefonlarında aşırı sıcaktan dolayı mesela kapanıyor ya. Yani hiçbir iş yapmıyorsunuz. İşte bu da bu devresinin koruması. Onu 10 yaparsanız aşırı bir sıcaklık olduğunda kendisini korumaya alıyor. İşlemlerini devre dışı bırakıyor. Başka bir işe yaramıyor. Yani ister kullanın ister kullanmayın, size kalmış. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.